Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz ki en son Atatürk inkılaplarında siyasi alanda yapılan inkılap hareketlerinden Cumhuriyet'in ilanından bahsetmiştik. Cumhuriyet'in ilanından sonra arkadaşlar yaşanan en önemli gelişme halifeliğin kaldırılmasıdır. Halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924 tarihinde gerçekleşmiştir. Bu tarih bizim için önemli çünkü aynı zamanda pek çok kanun da yürürlüğe girmiştir. Halifeliğin kaldırılması biliyorsunuz ki 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldıktan sonra halifelik makamı korunmuştu ve Abdülmecit Efendi son İslam halifesi olarak varlığını devam ettirmekteydi. Ama bir takım nedenlerden dolayı halifeliğin kaldırılmasına gerek duyulmuştur. Bu nedenler nelerdir? Öncelikle ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi halifeliğin kaldırılmasının nedenlerine baktığımızda halifeliğin tarihsel ve dini olarak anlam ve kimliğini kaybetmesi nedenlerimizden biridir. Saltanatın kaldırılmasıyla dini bir sembol haline gelmesi ikinci bir nedenimizdir. Yani artık halifelik dini bir sembol olarak günümüzde, yani saltanatın kaldırıldıktan sonra bir sembol halinde devam etmesidir. Cumhuriyet rejiminin tehdit edilmesi, yani saltanat yanlılarının halifeliğe sığınması, padişahı isteyenlerin, saltanatın tekrar getirilmesini isteyenlerin, cumhuriyete karşı olanların halifelik makamına sığınması önemli bir nedendir. Abdülmecit Efendi son İslam halifesi dedik, bir devlet başkanı gibi hareket etmesi diğer nedenlerimizden biridir. Mustafa Kemal, Başbakan, Genelkurmay Başkanı, üst düzey ordu komutanlarıyla görüştükten daha sonra kendi parti grubunda da mecliste görüşmeler yapmış ve halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924 yılında çıkarılan bir kanunla onaylanmıştır arkadaşlar. Halifeliğin kaldırılmasını hızlandıran gelişme nedir? Arkadaşlar, Hindistanlı bir tarikat lideri olan Ağa Han ve İngiltere Kralı'nın özel danışmanı olan Hintli Emir Ali'nin İnönü'ye telgraf çekerek halifeliğin kaldırılmamasını rica etmesidir. Çünkü bu çıkar odakları halifeliği kullanarak Türkiye Cumhuriyeti'ndeki birlik ve beraberliği engellemeye çalışacağından halifeliğin kaldırılması öngörülmüştür, zorunlu hale gelmiştir. İşte bu nedenlerden dolayı halifelik 3 Mart 1924'te kaldırılmış ve bu da bir takım sonuçlara neden olmuştur.
Halifeliğin kaldırılmasının acaba sonuçları neler gençler? Şimdi iç ve az önce dediğim gibi not kısmında belirttiğim gibi iç ve dış çıkar odaklarının emellerine halifeliğin alet olması engellenmiştir. Ayrıca dini yaşantıda inanç özgürlüğüne farklı bir bakış açısı getirilmiş, laik devlet düzenine geçişte en önemli adım atılmıştır. Cumhuriyet rejimi ve ulusal egemenlik açısından tehlike ortadan kalkmıştır. Şimdi bu maddeye bir yorum yapalım gençler. Cumhuriyet rejimi ve ulusal egemenlik tehlikeli bir ortamdan kurtulup daha da gelişeceği bir ortama kavuşmuştur. Yani sağlıklı bir ortamda cumhuriyet rejimi uygulama imkanı bulmuştur. Ve arkadaşlar, ümmetçi anlayış önem kaybederek ulus anlayışı ön plana çıkmıştır. Ümmetçi anlayış neydi? İşte Osmanlı coğrafyasındaki bütün Müslümanlar ümmet olarak algılanıyordu. Ama artık din ayrımı yapılmaksızın millet yani ulus anlayışı egemen olmuştur. Saltanat rejimine dönmek isteyenlerin ümitleri sona ermiş ve artık sığınacakları bir makam, halifelik gibi bir makam kalmamıştır. Yine canlar, halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte ne yaşanmıştır? Osmanlı hanedanı yurt dışına çıkarılmıştır. Abdülmecit Efendi ve ailesi hemen ertesi gün yurt dışına çıkarılmış. Geri kalan Osmanlı hanedanına ise 10 gün süre verilmiş ve bütün hanedan 10 gün süre içerisinde yurt dışına çıkarılmıştır. Ve onların taşınmaz mülkleri devlet malı olarak kabul edilmiştir. Unutmayalım gençler. Halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte çıkarılan diğer kanunlar acaba neler? Bizim için çok önemli. Sorularda karşımıza çıkar. Aynı gün çıkarılan kanunlardan ilki Tevhid-i Tedrisat Kanunu'dur gençler. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla eğitim ve öğretim birleştirilmiş ve bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. İşte bu da hangi ilkelerle alakalıdır? Milliyetçilik, halkçılık ve laiklikle alakalıdır. Bu arada zaten inkılapçılık bütün inkılaplarda vardır. İkinci bir kanun arkadaşlar Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasıdır. Şeriye vekaletinin yerine Diyanet İşleri, Evkaf vekaletinin yerine ise arkadaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Yine bu da neyle alakalı? Hangi ilkelerle alakalı? Laiklik ve inkılapçılık.
Çıkarılan diğer bir kanun Erkan-ı Harbiye Vekaleti kaldırılarak yerine Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı kurulmuştur. Unutmayalım. Sorularda karşımıza çıkabilir. Lütfen sizler de ben anlatırken not alın. Önemli bulduğum yerleri arkadaşlar işaretleyin. Halifeliğin kaldırılmasından sonra yeni konumuz çok partili hayata geçiş. Çok partili hayata geçiş neden önemli? Neden inkılaplarda bu farklı bir başlık kaplıyor? Ondan bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki Atatürk önderliğinde Cumhuriyet ilan edildikten sonra çağdaş batılı devletler düzeyine ulaşmak için hızlı ve köklü inkılap hareketleri gerçekleşmiştir. İşte bu inkılap hareketlerinden en önemlisi de Türkiye'de demokrasinin yerleşmesidir arkadaşlar. Demokrasinin yerleşmesi için olmazsa olmaz koşullar vardır. Yani demokrasinin olmazsa olmazları. Peki bunlar nelerdir? Yani demokrasinin olmazsa olmazı nelerdir? Ulusal bağımsızlık, seçim, oy verme, ulusal irade, ulusal egemenlik, meclis, özgürlük, laiklik, eşitlik, saygı, hoşgörü ve son olarak da çok partililik arkadaşlar demokrasinin olmazsa olmazıdır. İşte bütün bunların sağlanabilmesi için ilk olarak çok partili hayata geçişle başlıyoruz. Şimdi demokrasi Türkiye Cumhuriyeti'nde ne yazık ki geç uygulanabilmiştir. Yani çok partili hayat, parti kurulma denemeleri, yani bu üç partinin kurulması gerçekleşse de maalesef bazı aksaklıklara uğramış ve demokrasinin ülkemizde görülmesi 1946-1945 yıllarına kadar maalesef uygulama imkanı bulamadık demokrasiyi. Şimdi ilk kurulan partimiz Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Cumhuriyet Halk Fırkası ilk siyasi partimizdir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, hepimizin bildiği gibi günümüzde hala varlığını devam ettiren, her ne kadar parti programından şaşmış olsa da hala Mustafa Kemal'in kurduğu bir parti olarak günümüzde devam etmektedir. Şimdi ekonomik anlayış devletçiliktir. Parti programında neler var ona bakalım. Aşar vergisi halka bir yük olduğu için kaldırılmalı diyor Cumhuriyet Halk Fırkası'na mensup olanlar. 6 ok benimsenmeli. Bu 6 okta Hangileri var arkadaşlar? Altı ok dediğimiz bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin ambleminde yer alan o altı ok Atatürk ilkelerini kapsar. Laiklik, inkılapçılık, milliyetçilik, cumhuriyetçilik, halkçılık ve devletçilik olmak üzere altı ana ilkemiz parti programının temelini oluşturur. Öğretim birliği, özel teşebbüsü teşvik, askerliğin kısaltılması gerektiği vurgulanmıştır. Unutmayalım. Bu parti hala varlığını devam ettirmiş ve her ne kadar başka partiler kurulmuş olsa da 1945 yılına kadar tek parti olarak arkadaşlar hükümet kurma görevi, devleti yönetme görevi tek partide kalmıştır. Gelelim ikinci partimiz ve ilk muhalefet partimize. İlk muhalefet partimiz hangisi? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Terakkiperver arkadaşlar ilerici demek. İlerici Cumhuriyet Fırkası diyebiliriz. Ben şuraya yazayım. İlerici demek terakkiperver. 17 Kasım 1924 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi kurulmuştur. Ve bu parti Mustafa Kemal'in milli mücadelede yol arkadaşları tarafından kurulmuştur. Mustafa Kemal demokrasiye çok önem vermiş ve demokrasinin sağlanması için bir partinin kurulması gerekliliğini bildiğinden arkadaşlarına böyle bir fırsat tanımıştır. Peki kurucuları kimlerdir? Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar, Rauf Orbay. Şimdi bunları biz zaten milli mücadeleden tanıyoruz bu isimleri. Ancak aklımızda tutmak amacıyla ben karar olarak kodladım. Sizin de belki yararınıza olur. Ekonomik anlayışları liberalizmdir. Liberalizm eşittir serbest piyasa ekonomisi. Serbest piyasa ekonomisi arkadaşlar liberalizmdir. Peki parti programlarında neler var? Parti programı dini düşünce ve inançlara saygılıyız. Şimdi bu önemli. Bakın üstünü çizmişim. Neden önemli? Çünkü bu madde partinin kapatılmasına neden olacak. Bu bakımdan bu madde önemli. Demokrasi korunacak. Tek dereceli seçim sistemi getirilecek. Cumhurbaşkanı ve milletvekili olmamalı, devlet görevlileri siyasi partiye üye olmamalı şeklinde parti programları var. Şimdi burada bilmediğimiz bir kavram var. Sorularda siz de bunu yanlış yapıyorsunuz zaman zaman. Tek dereceli seçim sistemi nedir? Canlar, tek dereceli seçim sistemi ve çift dereceli seçim sistemi olmak üzere iki fark var. Şimdi önceden Çift dereceli seçim sisteminde halk milletvekillerini seçecek seçmen grubunu seçiyor. Yani doğrudan milletvekilini seçmiyor. Seçmen grubunu seçiyor halk. Milletvekilini seçecek kişileri seçiyor. Ama tek dereceli seçim sistemi şu an günümüzde olan, yani halkın doğrudan milletvekillerini seçtiği seçim sistemidir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da, Serbest Cumhuriyet Fırkası da tek dereceli seçim sistemini savunur. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Çünkü bunu denemelerde yanlış yapmıştınız. Ondan dolayı bunu burada hatırlatmak istedim canlar. Gelelim şimdi az önce dedim ki parti programında yer alan bir madde partinin kapatılmasına neden oldu. Dini değerlere saygılıyız ibaresi Cumhuriyet karşıtlarının, halife yanlılarının, saltanat yanlılarının parti içerisine sızmasına neden oldu. İşte bu da arkadaşlar maalesef partiyi demokrasi karşıtı, cumhuriyet karşıtı gibi gösterdi ve bu da tabii ki tepki topladı cumhuriyetçiler tarafından ve aynı zamanda Şeyh Said isyanı Doğu Anadolu bölgesinde çıkmıştı. Bu isyanda partililerin parmağı olduğu gerekçesiyle parti kapatıldı. Yani Şeyh Said isyanı çıktıktan sonra parti kapatıldı. Ve burada partinin kurucuları da dahil Şeyh Said isyanından dolayı İstiklal Mahkemelerinde yargılandılar arkadaşlar. Şeyh Said isyanına ayrı bir başlık altında değineceğim. Serbest Cumhuriyet Fırkası gençler. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu Fethi Okyar'dır. Mustafa Kemal'in isteği üzerine kurulmuş bir partidir. Dediğim gibi Mustafa Kemal demokrasi için ciddi anlamda emek sarf etmiştir. Ekonomik anlayış liberalizmdir. Parti programına baktığımızda cumhuriyetçi, laik, milliyetçi esaslara bağlı bir tavır sergilemiştir. Yine az önce söyledim, tek dereceli seçim sistemi benimsenmiş, kadınlara siyasi hakların verilmesi gerektiğini savunmuş, Teşvik-i Sanayi Kanunu, tekelcilik kaldırılmalı, köylüye kredi verilmeli, paranın kıymeti korunmalı, vergiler ise halkın ekonomik gücüne göre azalmalı şeklinde bir program sergilemiştir. Daha sonra canlar bakın, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın karşısında olan her parti maalesef, bakın maalesef diyorum çünkü demokrasi yaşanamadı.
Maalesef Cumhuriyete karşıtların, Cumhuriyeti istemeyenlerin akın ettiği birer fırka, parti haline geldi. İşte bunu öngören Fethi Okyar ise partiyi kendi kendini kapatmayı uygun gördü ve partiyi feshetti, kapattı. Daha sonra ise arkadaşlar parti kendini kapattıktan sonra Menemen olayı yaşanmıştır. Menemen olayının yaşanması ise partinin kapatılmasının haklılığını ortaya koymuştur. Bilmenizi isterim. Çok partili hayata geçiş denemeleri böylelikle başarısızlıkla sonuçlanmıştır ve 1945 yılına kadar demokrasi Türkiye Cumhuriyeti'nde ne yazık ki uygulanamamıştır arkadaşlar. Şeyh Said isyanına hemen kısaca değineceğim. Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı çok partili hayatı engelleyen iki siyasi olaydır. Şeyh Said isyanının nedenleri nelerdir arkadaşlar? Din elden gidiyor propagandasıyla Cumhuriyet karşıtlarının ayaklanması, saltanat ve hilafeti geri getirme istekleri ve İngilizlerin Şeyh Said ve yanlılarını desteklemesi, Musul sorununu İngiltere lehine çözme istekleri Şeyh Said isyanının büyümesine neden olmuştur. Bu sırada arkadaşlar bir hükümet değişikliği meydana gelmiş. Fethi Okyar başbakan olarak bulunuyordu bu dönemde. Ancak isyanda etkisiz kalınca İsmet İnönü hükümeti kurulmuştur. İsmet İnönü hükümeti güven oyu alıp göreve başladıktan sonra ise Takrir-i Sükûn Kanunu'nu çıkarmıştır ve isyanı bastırmıştır. Takrir-i Sükûn Kanunu demokrasiye aykırı bir kanundur. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde böyle bir kanunun çıkarılması bütün ülkenin kaderini ilgilendiren bir zorunluluk durumunun ortaya çıkması dolayısıyla ilan edilmiştir. Çünkü Takrir-i Sükûn Kanunu Cumhuriyet ve inkılapların eleştirilmesi suç sayılmıştır bu kanunla. 4 Mart 1925 yılında çıkarılmıştır. Peki bu isyanın sonuçları neler olmuştur arkadaşlar? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştır. Türkiye Musul'u kaybetmiştir ve Misak-ı Milli'den 3. taviz verilmiştir. Az önce söyledim, hükümet değişikliği yaşandı. Fethi Okyar yerine İsmet İnönü hükümeti kuruldu. Ve arkadaşlar Takrir-i Sükûn Kanunu'yla inkılaplar kısa sürede uygulama imkanı buldu.
Menemen olayı 23 Aralık 1930 yılında gerçekleşti. Yani Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatıldıktan sonra gerçekleşmişti. Mevcut rejimi yıkmak için Derviş Mehmet'in Cumhuriyet rejimine karşı isyan etmesi olayıdır. Burada arkadaşlar Asteğmen Kubilay aslında öğretmendir kendisi. Askerlik görevinde bulunurken olaya ilk müdahale eden kişi olmuş ve isyancılar tarafından şehit edilmiştir. Burada da suçlular, yani iki olayda da suçlular İstiklal Mahkemesi'nde yargılanmıştır. İki olayın ortak bir sonucu var gençler. İki olayda çok partili hayata geçiş denemelerini başarısızlıkla sonuçlandırdığı için önemlidir, unutmayalım.